Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Enes Arslan. Bugün sizlerle birlikte bu yapı kapışması çekiyoruz. 10 saniye, 1 dakika ve 5 dakika. Yanımda ise bebek Sonic'le örümcek bebek var. Hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, ben varım bebek Sonic.
Bir de örümcek bebek var. Hoş geldin örümcek bebek.
Merhaba kardeşim, ben 10 numarayım, rampalar yapacağım.
Evet, yapacağımız şeyler turbolu rampalar. Buralardan arabalar atlayacak. Bakalım herkes nasıl rampalar yapıyor. Hazırsanız arkadaşlar ilk olarak 10 saniyemiz başlayacak. 10 saniyede bakalım kimler neler yapacak. Hazırsanız başlatıyorum. 3, 2, 1, başla. Hadi bakalım arkadaşlar, başladık. 10 saniyede yapmam gerek. Acil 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 acil. Şuralar şöyle, şuralar şöyle, şuralar şöyle, şuralar şöyle. Hop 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 hop. Tamamdır. Çabuk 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 çabuk. Hop, bitti.
Nasıl bitti kardeşim ya? Bitti mi, nasıl bitti?
Hop hop hop, herkes dursun. Gördüm gördüm gördüm.
Ben duydum, ben duydum, ben duydum. Sorun yok, sorun yok.
Bakalım kimler ne. <laughs> Hepsi aynı şeylerden yapmış. Benimki böyle havalı oldu gördüğünüz gibi.
Tamam, herkesin arabayla deneyelim bence.
Tamam, sizinkilere motor sar. Bir tek benimkine araba sar. Herkes motor koysun o zaman. Bir dakika, birer tane herkes motor koysun. Tamam Bebek Sonic, ben de bir tane koyuyorum. Tamam, gelin. Herkes teker teker denesin. Bebek Sonic, biz seninkini zaten ikimiz deneyeceğiz.
Ben de deneyim ya, hiç denemedim.
Tamam hadi gel dene. Hadi bakalım, bastım gaza. Huu! Güzel, güzeldi, güzeldi.
Haydi bakalım.
Çok güzel. Bir şey söyleyeceğim. Hey! Örümcek bebek, ne yapıyorsun sen?
Kardeşim motorumu aldım.
İyi, bir şey yapmadın değil mi? Orada rampayı deneyebilirsin. Bu da benim rampam. Gelin bakalım. Benimkinin araba da sığar. Hop. Sizinkinin araba sığmaz bu arada.
He ya, bizim kadar araba sığmaz. Kardeşim tamam, şimdi sıra benimkinde.
Evet. Şimdi örümcek bebeğinkine bakalım. Aha, örümcek bebeğinki de buradan geçmesi zor olur ya. Tekte geçemeyiz buradan. Aman hop, tekledim.
Ve kardeşim teknik valla. Ben tekleyeceğim şimdi, hop bana.
Herkesinki güzel olmuş bu arada. Sadece dediğim gibi benimkine araba sığar, sizinkilere motor sığar olsun. Bence güzel. <laughs> Tamamdır. Güzel güzel, beğendim herkesinkini. Siz beğendiniz mi?
Ben de beğendim herkesinkini. Seninki de gücü olmuş yani, abartma Enes amca. İyi değilsen sen çok abartıyorsun.
İyi hadi tamam, abartmıyorum. Hazırsanız o zaman gelin. Şimdi ise sizlerle birlikte arkadaşlar, sizlerle birlikte 1 dakikalığa geçelim. Bakalım 1 dakikada kimler neler yapacak. Hazırsanız 1 dakikamızı başlatıyorum. Hazırsanız arkadaşlar şimdi ise birer dakikalığa başladık. Tamamdır, başlayabiliriz şu an. Hadi bakalım. Şimdi 1 dakikada çok güzel şeyler yapmam gerek. Umarım yapabilirim. Hadi bakalım. Güzel bir şeyler var aklımda. Şuradan şöyle yap yap yap, çabuk çabuk. Yapamıyorum ya. Güzel de yapamıyorum şu an. Of ya, şunları şöyle koy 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 koy, şunu da koy, şunu da koy. Tamam tamam, bunu da koy, bunu da koy, tamamdır. Bundan bunu da böyle koyduk. Tamamdır. Çabuk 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 çabuk. Son 30 saniye, son 30 saniye. Arkadaşlar çabuk çabuk çabuk. Hızlı olmam gerek, hızlı olmam gerek. Hadi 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 hadi. Tamam tamam tamam. Bunu da yaptık, bunu da yaptık, bunu da yaptık. Tamam tamam tamam. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Eyvah, buradan zıplamayabilir. Buradan zıplamayabilir. Fail olabilirler. Fail olabilirler. Tamam, hazırsanız son 20 saniye.
Eyvah helal olsun. Yapmalıyım, çabuk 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 çabuk. Eyvah kardeşim benim, bunu yapmam gerek.
Hadi herkes yapsın. Buraları şöyle şöyle aç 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 aç. Tamam tamam tamam. Tamam tamamdır. Tamam. Hazırsınız. Son 10 saniye.
Benimki bitti.
Ha benimki de bitti. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 bitti. Geliyorum bakalım kimler neler yapmış. Çabuk çabuk çabuk. Örümcek örümcek.
Kardeşim nerede nerede?
Ha tamam bir şey yapmamışsın. Gel bakalım. Bebek Sonic, bebek Sonic, bebek Sonic. Ne yapıyorsun, ne yapıyorsun, ne yapıyorsun?
Ne ben ne yaptım?
Bu ne bebek Sonic? Oraya niye yaptın? Biz burayı boşuna mı yaptık bebek Sonic ya? <laughs> Ya sen ne yapıyorsun bebek Sonic?
Ana o neye mi yapacaktık le? Benim kafam karıştı Enes amca.
Aferin sana. <laughs> Hadi gelin motorlarla deneyelim. İlk bebek Sonic'ten başlayalım. Örümcek bebek gel bu sefer. Bebek Sonic'inkini dene. Ben deniyorum.
Değil mi? Sen sen geç.
Tamam. Hazırım ben. Bakalım farklı bir şey yapmış bebek Sonic. Hop bidik. Ana tekledim ya. Tekledim mi bebek Sonic?
Ya unana bu teklenmemesi gerekti.
Bilmiyorum öyle oldu. Tekrar şuradan deneyeyim bakayım. Aynen tekliyor bebek Sonic. Yapacak bir şey yok.
Kardeşim ben kendi motorumu kırmızıya boyadım, izle beni.
Vay güzel olmuş. Aa.
<laughs> Ya of ya beni gibi. Sen bizi niye kadın lan? Sen adam mısın oğlum? Sen hani benim dostumdun.
Durun durun. Hey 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 çocuklar çocuklar. Motor bu var var. Gelin atlayın hadi.
He, tamam Enes amca. Sen dedin diye bak yoksa ben bunu affetmezdim. Tamam Enes amca çao çao.
Hadi hadi.
<laughs> O ne ne? Ya bak oğlum sen döverim he.
<laughs> Durun durun. Çocuklar ne oluyor? Niye şımardınız siz? <laughs> Koyun şu motorları.
Tamam ya örümcek bebek kardeş. <laughs> Ne ya oğlum ben seni ben şimdi bunu öldürmezdim. Sen bittin gel lan buraya gel lan.
Durun durun, lag var lag var <laughs> çocuklar durun. Lag oluyor valla. Durun ya.
<laughs> Ulan Enes amca. Nasıl? Ne al seni.
Aa, örümcek bebek ne yaptın? Ya neyse ben denedim.
Evet ben hak etti hak etti. Ya bana ne olacak? Ben o iki para alacağım bana ne?
Durun çocuklar. Yapmayın yapmayın. <laughs> Örümcek bebek bakayım bir nasıl yapmış. Ya bu örümcek bebek ya.
Bana ne kendisi hak etti.
Ya of ya. Tamam bebek Sonic şurayı bir deneyelim Allah aşkına. Lütfen bozma bakalım. Nasıl bir şey olacak çok merak ediyorum. Bundan mı koymuş acaba? Yo. Bundan koymamış. Dur dur bu.
Bunlar değil mi ya? Of kafam karıştı.
Çocuklar hadi bakalım bu sefer de örümcek bebeğinkini deneyelim. Hadi hadi herkes binsin. Bu benim bu benim hop.
Hadi Enes amca hadi bu ne?
<laughs> Tamam tamam. Güzeldi. Önce bir güzelmiş seninki de. Benimki seninkinden daha güzel oldu çocuklar. Bakın ben bir şey kattım içine. Ne katmışım?
Abo! Navnanın üstünden geçiyorsunuz.
Evet güzel olmuş mu?
Enes amca beni deneyeyim mi la?
Al al dene bakalım. Al bakalım hadi. Bakalım beğenecek misin?
İzle beni Enes amca, bir iş bende şimdi bekle çalıştıramadım.
Çalıştır bakalım. Ha? Örümcek bebek buradan. Hop. Tamamdır.
Yaşasın. Bayağı iyi olmuş lan Enes amca içeriki navne. Ben de bakayım bir Enes amca dur bakalım hızlanayım hoppala.
Güzel olmuş mu?
Vay lavin üstüne atlıyoruz be.
Evet lavın üstüne atlıyoruz. Bence benimki de güzel olmuş çocuklar. Bu sefer kabul edin. Benimki birazcık daha farklı olmamış mı?
Benimki de farklıydı.
Evet, seninki de farklıydı bu arada. Bir örümcek bebeğinki normaldi. Hadi şimdi 5 dakikalığa geçiyoruz. Arkadaşlar siz yorumlarda yazın. Kiminkine kaç puan veriyorsunuz? 10 üzerinden kaç puan? Yorumlarda yazın. Bir de arkadaşlar bir ara Tozlu Yolculuk diye bir video çekmiştik. O Tozlu Yolculuğun devamı gelsin mi? 3000 like neredeyse ona gelmiş. Onun devamını da isterseniz serinin devamını yorumlarda yazın. Hazırsanız şimdi 5 dakikalığa geçiyoruz. 5 dakikada bakalım kimler ne yapacak. Evet arkadaşlar şimdi ise 5 dakikalıktayız. Bunda en iyi kim yapacak göreceğiz bakalım. Hazırsanız arkadaşlar 5 dakikamız başladı. Hadi bakalım en iyi olan kazansın. Yani ben Enes Arslan gücünü göstereceğim. Enes Arslan ailesi olarak arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi buradaki en güzel turbolu rampa benim olacak. Şunları şöyle yapalım. Tamamdır, şu an güzel güzel güzel. Buradan böyle devam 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 devam.
Enes amca bu sefer yeneceğim ya. Geçen seni yenemedim.
Evet, beni yenemezsin bu arada bebek Sonic. Göreceğiz bakalım. Ben yine güzel bir şeyler yapacağıma inanıyorum.
İyi şimdi kardeşim, sen beni hafife aldın yalnız he. Ben iyi yaparım he. Yani kötü yaptık da.
Biraz kötü yaptın <laughs> evet bu arada örümcek bebek. Tamam, göreceğiz. Herkes kendisinden bu kadar eminse kendinizi bir gösterin bakalım. Nasıl yapacaksınız? En iyisi yine benim olacak. Siz eziksiniz.
Bak görürsün. Onun örümcek bebek kardeşim doğru söylüyor. Sen konuşun oğlum, biz buna yanalım.
Tamam, görürüz. Hadi bakalım. Şuraları şöyle, şuraları şöyle aç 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 aç. Buraları böyle. Şuradan uçunca en az şuradan şuraya kadar uçuluyor bu arada. En az. En az en az en az. Buradan böyle yapalım. En az buradan buraya kadar uçtular. Ben gördüm. Buradan buraya kadar uçsunlar. Şuradan devamını yapacağım. Bu kadar mı sandınız arkadaşlar? Yanıldınız. Bu kadar değil. Şuradan şöyle devam edelim. Şuradan şöyle devam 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 devam. Buradan şöyle hatta birazcık kıralım. Birazcık ileriden devam. Şuradan şöyle. Buradan da devam edelim şöyle. Tamam. Şu an güzel. Buralardan devamlarını alıyoruz. Tur şey gibi, tur gibi yapacağım arkadaşlar. Tur gibi.
No, ben de öyle yapayım ya.
Hayır, kimse kopya çekme yok. Kopya çekme yok. Kopya çeken olursa inşallah eli kolu kırılır.
Ya öyle deme ya. Kolum kırılırsa koltuğu ne ha? <laughs> Kardeşim o zaman sen de kopya çekme.
Aynen öyle, doğru söylüyorum Jack Bebek. Buralardan böyle yaptık. Şuradan minik bir şey yapalım şöyle arkadaşlar. Mini rampalardan. Şuraları şöyle aç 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 aç. Buraları böyle aç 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 aç. Şuraları şöyle. Ben var ya, ben güzel yaptım bence. Mantığım, taktiklerim çok iyi arkadaşlar. Buralardan havalı bir şekilde yapıyorum. Bakalım bu parkuru bitirebilen olacak mı? Çok merak ediyorum. Şuradan şöyle böyle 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 ve yapalım bunu da. Bunu da şuradan koyacağım. Bunu birazcık daha uzağa koyacağım. Bunu geçmesi zor olsun. Şöyle şöyle yap. Buraları böyle aç aç aç. Tamam. Buradan geçmesi zor olacak arkadaşlar. Bakalım kimler başarabilecek. Hadi bakalım. Her pehlivan kendi gücünü gösterir. Şuraları şöyle yapalım. Şimdi şuraları şöyle doldur doldur doldur. Buradan böyle olsun. Sonrasında buradan böyle. O yok, bu saçma oldu. Şunu şöyle yapalım o zaman. Buradan böyle. Ondan sonra buradan böyle. Aynen, şimdi güzel oldu. Sonrasında buradan böyle en tepeye kadar çıksın mı? Yok, çıkmasın ya. Burası diğer yöne doğru bağlanır, saçma olur. Bir dakika, olmamış burası. Şöyle şöyle yapmamız gerek galiba. Ana, bunu nasıl yapacağız ya? Neyse. Şöyle yapsam geçilir mi acaba? Ha, geçilirmiş. Tamam tamam. Böyle olsun. Buradan böyle çıktıktan sonra şuradan da şöyle dönemeçli bir şey olsun. Hatta bir dakika, aklıma güzel bir şey geldi. Tamamdır. <laughs> Güzel bir şey yapıyorum valla. Şuraları şöyle yap. Çok uzağa uçmaz umarım. Şuradan şöyle bir kırık yapayım. Tamam. Şurada tutunabilirler mi acaba? Çok güzel olur bu arada.
Acayip güzel olur arkadaşlar. Anladınız siz benim yaptığım taktiği şu an. Büyük ihtimalle anlayanlar anladı. Burada durması zor olacak. Ama bakalım kimler başarabilecek. Şuraları şöyle uzatalım hatta biraz daha. Tamam. Çok güzel oluyor arkadaşlar. 5 dakikamız zaten uzun bir süre değil. Onun için güzel şeyler yapmamız gerek. Şuradan şöyle çıktık mı? Buradan çıkılır mı acaba? Denemem de gerek aslında ya. Denemeden yapıyorum da. Umarım geçilir. Bence yapılır. Geçilir ya. Ben yapıyorsam yapılmaz mı? Yapılır tabii ki de. Hadi bakalım. Şuradan şöyle yaptık. Tamam. Buradan ne? Tekrardan buraya. Çok güzel oldu bu arada. Ben çok beğendim arkadaşlar. Siz beğendiniz mi? Çok az zaman kaldı arkadaşlar. Bir dakikamıza yakın, bir dakikaya yakın kaldı. Şuradan şuraya acaba atlanır mı? Bence atlanır ya. Kesin atlanır. Buradan da buraya uçulur. Acayip güzel olur bence ya. Tamamdır. Şimdi şu an çok güzel oldu. Şuradan da şöyle dönemeç yapabiliriz aslında. Şuradan şöyle dönmeli. Şöyle hatta başlangıcı buradan da yapabiliriz bu arada. Burası buradan böyle uçuruyor. Başlangıcımızı buradan aldırabiliriz bu arada. Tamam. Şöyle olsun başlangıcımız. Buradan böyle dönemeçli olsun. Tamam, şu an güzel gözüküyor arkadaşlar. Sizce? Bence güzel gözüküyor. Oldu be. Ben yaptım ya. Benimki güzel oldu şu an. Hatta şuralara koni koyayım. Huni huni huni. Arkadaşlar buralara huniler koydum. Video bir anda kapanmış ya. Onu söylemeyi unuttum. Şimdi daha güzel oluyor bence arkadaşlar. Şu an bakın, bence şu an acayip güzel oldu. Tamamdır, şuralarda şöyle yapalım. Hunilerle birlikte daha güzel oldu. Hazırsanız son 30 saniye çocuklar. Hadi yapın, bitirin. Şuraları şöyle kapatalım arkadaşlar. Buraları kapattım. Tamamdır. Buradan böyle devam. Şuradan başlangıç arkadaşlar. Buradan çıkınca şuradan da tekrar giriş falan. Şöyle iki tane giriş oldu. Güzel oldu ya. Şuradan şöyle uçuyorsunuz. Burayı böyle kapattım arkadaşlar. Böyle gözüküyor. Hazırsanız son 10 saniye çocuklar. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 bitti. Örümcek bebek.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Hey yapma yapma.
Tem özür.
Tamam, aferin örümcek bebek. Gel şuraya, gel çabuk. Bebek Sonic.
Bitti ben iki de bitti.
Hadi gel, ilk seninkini deneyim bebek Sonic. Bakalım. Benimkine benzer olmuş ama tam benimkine benzer değil.
Umarım işe yana.
Hadi bakalım. Bebek Sonic koyalım bakalım eşyalarımızı. Motorla mı yapalım? Hadi tamam, motorla olsun yine. Hadi hazırsan bebek Sonic deniyoruz.
Enes amca tamam deneyin hadi. Ben güveniyorum, hadi yapın.
Tamam, deniyorum bakalım. Şu an geçiliyor mu acaba seninki? Aa, geçildi. Aynen öyle. Ah düştüm, ben kendim düştüm.
Ne güzel mi?
Güzel olmuş ya bu arada. Bebek Sonic harbiden beğendim.
Kardeşim ben de beğendim he ama şurada bir düştüm.
Dur bir dakika bebek Sonic. Ben şuradan şöyle bir denemek istiyorum tekrardan. Hop hop. Tamam. Şurada durmamız gerek bebek Sonic galiba. Aynen. İyi düşünmüşsün bunu ya. Ben bunu düşünmedim. Umarım yapabilirsin. Belki gerçekten zor oldu çocuklar. Huhu. Buradan nasıl ya? Güzel güzel.
Ne güzel mi?
Beğendim. Benimkine gelin, benimkine gelin. Hadi benimkine.
Enes amca kardeşim seninkine nasıl başlıyoruz?
Buradan başlanıyor çocuklar. Gelin göstereyim. Buradan iki tane giriş var. Hangisine girmek istiyorsun?
Be şuradakinden gireyim.
Tamam hadi başla. Herkes başlayabilir.
Oo bu ne şu uzatma abo.
<laughs> Bebek Sonic oradan dön.
Tamam. Dönemedim la o ne ya, ben en iyisi buradan gireyim.
<laughs> Hadi gir. Ben de denemedim. Denemek istiyorum. Önce nasıl?
Amanın.
Ha işte zor.
Yeni sen orayı nasıl geçecek? Orası çok zor olmuş.
Evet. Çok güzel. Woo! Woohoo! Hoppala hoppala. <laughs> <laughs> Çok güzel.
Enes amca burayı kapat.
Ya tamam ya, olmamış burası. Ben oldu. Oha! Oha, oraya bile geçti.
Lan oğlum nasıl yaptın Enes amca bunu ya? Güzelmiş ha.
Evet güzel oldu bu arada. Bebek Sonic burası olmamış ama ya. Şurasını yapabilseydik çok güzel oldu.
Tamam bir şey olmaz. Bu da bu da.
Şuradan şuraya geçiliyor mu acaba? Bebek Sonic denesene. Ben de deneyeceğim, çok merak ettim. Geç bakayım, şöyle döndürdüm. Aa!
Abo! İyi olmuş olmuş. Tamam tamam.
<laughs> Oldu mu? <laughs> Bence çok güzel olmuş. Benimkini bir türlü yapamadık ama şu an güzel. Şurada bir tekrardan deneyeceğim. Yes, tutundum. Benimki harbiden zor olmuş bu arada ya. Ben bilerek böyle zor yapmak istemedim ama gerçekten yanlışlıkla zor yapmışım. Yes! Tamam, bitişi de oluyor.
Tamam sıra benimkine, hadi gelin gelin.
Tamam. Örümcek Bebek seninkindeyiz. Bakalım Örümcek Bebek ne yapmış. Haydi bakalım Örümcek Bebeğinkine başladık. Hop be Örümcek Bebek.
Enes amca buradan tramboline çıkın. Çıkın arabadan inin.
Aa, arabadan mı ineceğiz Örümcek Bebek?
Evet Enes amca arabadan inin hadi bakalım.
Tamam. Hadi bakalım Bebek Sonic.
Tamam cıpla cıpla haydi bakalım.
Haydi bakalım. Ah, yapamadım ya. Dur tekrar zıplayacağım. Tekrar. Tekrar yapacağım Örümcek Bebek. Merak etme, seninki de zor olmuş bu arada. Hadi. Hadi Enes Arslan. Hayır. Of ya.
Ne oldu Enes amca yapamadın mı?
Yapamadım vallahi. Dur bir dakika, tekrar yapacağım. Haydi. Haydi. Ay hayır ya. Ya yapamıyorum ki ben. Bayağı zor olmuş bu.
Enes amca beni denemedim vallahi biliyor musun ondan.
<laughs> Ya Örümcek Bebek niye denemedin? Deneseydin ya. Heh, tamam tutundum. Heh, Bebek Sonic bu ne? Devam. Buradan kendimiz çıkacağız galiba. Aynen, çıkalım çıkalım. Biraz burası yavaş olmuş gibi ya.
Ana bu böyle değil ya, buna enerji koyacaktım ben onu unutmuşum.
<laughs> Sorun yok. Tamam geldik. Tamamdır. Birkaç tane eksiğimiz olmuş çocuklar. Herkesin birkaç tane eksiği olmuş. Bir Bebek Sonic'in eksik yoktu. O güzeldi. Buradan da galiba normal uçuyoruz değil mi? Örümcek Bebek. Bir dakika, bir tane de ben kendime koyayım. Tamam koydunuz. Tamam çocuklar, ben bir dakika şunu şöyle alayım. Tamamdır. Hoppala. Tamam, bu da güzel olmuş ya. Bence güzel, eğlenceli olmuş. Sadece şurası birazcık zor olmuş Örümcek Bebeğin ama güzel, eğlenceli. Keşke hiç inmeseydik arabadan. O daha güzel olurdu.
Enes amca bu da böyle farklıydı ne olacak?
Tamam, güzel olmuş.
Ya ne var örümcek baba kardeşime bir şey söyleme Enes amca.
Çocuklar sizce kiminki daha güzel olmuş? Gelin bakalım, kiminki daha güzel olmuş diyorsanız yanında durun. Hangisi daha güzel olmuş?
Tamam saçımları yapsın herkes. Tamam ben de yapayım.
Tamam, kim daha güzel olmuş diyorsa onda durun, hadi bakalım. Ben benimkine duracağım ya vallahi.
Ben bebeksin kardeşimi satmam.
Ya iyi tamam hadi ya. O bebek seninki de güzeldi arkadaşlar bence. Sadece benimkinin devamlılığı güzel oldu. Hani böyle habire tekrar falan yapabiliriz. Neyse, çok güzel oldu bence arkadaşlar. Sizce? Bence çok güzel oldu. Yorumlarda yazın bakalım. Sizleri çok seviyorum. Yana çıkan videolara lütfen tıklamayı unutmayın canım ailem. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Enes Arslan kaçar. Bay bay.